2 üzeri 10 metrekarelik bir buğday tarlasının her bir metrekaresine 2 üzeri 6 baş buğday, her baş buğdayda 2 üzeri 5 buğday tanesi bulunmaktadır. 2 üzeri 10 metrekare her bir metrekaresine denildiği için 2 üzeri 10 tane metrekaremiz var. 2 üzeri 6 baş buğday ve bu her bir başta ise 2 üzeri 5 tane buğday tanesi varmış. Yani şu an tarladaki toplam buğday tanesi bu kadar. Tarlaya yıl içerisinde yağan dolu ve yağmurlar nedeniyle tarladaki buğday tanelerinin dörtte biri dökülmüştür. Dörtte biri dökülmüşse dörtte üçü kalmıştır. Daha sonra kalan buğdayların üçte biri ise yıl içerisinde kuşlar tarafından yenilmiştir. Yine aynı mantıkla üçte biri yenilmişse geriye ne kalmıştır arkadaşlar? Üçte ikisi kalmıştır. Geriye kalan buğdaylar yıl sonunda toplanmıştır. Buna göre yıl sonunda kaç buğday tanesi toplanmıştır deniliyor. Şöyle sadeleştirmelerimizi yapalım. Bu 2 ile 4'ü sadeleştirirsek payda da 2 kalacaktır. 2 üzeri 10, 2 üzeri 6 ve 2 üzeri 5'i çarparsak 2 üzeri 21 eder. Paydamızda ise 2 var. 2 üzeri 1 olarak yazabiliriz bunu. 2 üzeri 21'i 2 üzeri 1'e bölersek 2 üzeri 20 çıkacaktır. Yani cevabımız A şıkkı.